Bundan tam bir yıl önce, bugün on dokuz Haziran, o gece yirmi Haziran'dı, yani yarın geceydi aslında. Bundan tam bir yıl önce güzel olmayan bir zamandan geçiyordum ve Ve ben liseye geçtiğimden beri tek bir yazı da yazamamıştım. Yazdığım hiçbir şey beğenmiyordum. Ve o gün kendimi yazıya dökme ihtiyacı duydum, duydum ve o gün içimde ne varsa yazıya döktüm. Sadece döktüm. Hiçbir edebi olma kaygısı gütmedim. Hiçbir kurgu düşünmedim. Devam ettireceğim bile aklıma gelmedi ve yazıyı bitirdikten sonra fark ettim ki benim üç yıldır aradığım kurgu aslında bu. Çünkü üç yıldır benim ana karakterim belliydi. Alnilam.
E, Almina olmasaydı ne olmasını isterdim? E, Alnilam olmasını isterdim. Bunu ben bir kitap karakteri olarak kullanacağım. Hatta yazmaya başlamıştım ama sonra yazamadığımı, gerçekten hiç gitmediğini fark ettim ve e, bıraktım orada. Sonrasında daha iyi yazabilmek için.
Özellikle Orion henüz basılmamışken hayatımı o kadar çok değiştirdi ki.
Herkese merhaba, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere kazandığım edebiyat ödüllerini göstereceğim.
Açıkçası şu anda Orion benim hayatımın merkezine oturdu ve bu ya özellikle son dört aydır falan gerçekten bu şekilde.
Bu benim on altıncı yaşımın kitabı, hep söylediğim gibi. İleride yazar olmak istiyorum.
Çok güzel olmaz mı? Düşünsenize kitap basılmış ve siz bu videoya geri gelmişsiniz ve izliyorsunuz ve...
Ee, her ne kadar bu video içerisinde çokça kez başarısız olmaktan korktuğumu söylesem de, bazı tereddütlerim olduğunu dile getirsem de nihayetinde Orion benim eserim. Orion benim yazdığım şey ve tüm hatalarıyla, tüm güzel yanlarıyla, tüm eksikleriyle, tüm fazlalarıyla, her şeyle benim kitabım. O yüzden Orion'u yazdığım için çok mutluyum ve sizi sürece dahil ettiğim için, yani sürece dahil olduğunuz için çok mutluyum.
Bu şarkı bana Polaris'i hatırlatıyor.
I lost a friend, I lost my mind.
Sanki çok sevdiğim bir dostuma veda etmek gibi geliyor. Benim Orion adında yazdığım bir kitap var. Şu an Wattpad üzerinde fakat e, Wattpad üzerinde yayınlayacağım son bölümünü yazıyorum şu anda. Orion'un bitmesine artık sadece iki bölüm kaldı.
Heyecanlıyım çünkü artık yolun sonuna geldik ama aynı zamanda yolun sonuna gelmiş olmak beni çok tedirgin ediyor. Yayın evleriyle görüşme süreci başlayacak. O kadar heyecan verici ki size anlatamam ve korkutucu. Sanki bu an hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor ve bu anın içinden hiçbir zaman çıkamayacakmışım gibi geliyor.
Yazamıyorum. Ben yemin ederim yazamıyorum. Şu an o kadar yazamıyorum ki.
Orion yazım tamamlandı çünkü. Yazımı bitti diye bu kadar heyecanlıysam, yani kitap olarak elimde tutabilirsem ne kadar heyecanlı ve mutlu olurum, bunu hayal bile edemiyorum gerçekten. Her gece şurada o ışıkları yakıp kitap yazmaya o kadar alışmıştım. Artık hayatımın o kadar bir parçası haline gelmişti ki.
Alnilam'da, Alfred'da, Capella'da uçsuz bucaksız yaşantımızın bir yerlerinde sana sesleniyor. Duyuyor musun? Orion benim kendi içimde yaşattığım evrenim.
Kulağım tıkandı bir dakika. Eğer benim Instagram'daki takipçilerimden biri değilsen, yani beni yalnızca YouTube'dan takip ediyorsan muhtemelen e, bu videonun başlığını gördüğünde biraz şaşırmış olabilirsin. Çünkü
E, kitabımın basılacağını bilmiyor olacaksın. Ama eğer tarihte bir aksaklık olmadıysa dün, yani cumartesi günü ben sizlere Orion'un kitap olduğunu duyurmuştum. Şu an değil ama siz bu videoyu izlerken çoktan duyurmuş olacağım. Orion'un yazım süreci benim hep kendim için yaptığım bir şeydi. Kendi içimdeki duyguları keşfettiğim bir dönemdi ve kendimle de gerçekten çok barışmamı sağlayan, aynı zamanda çok düşüp kalktığım bir dönemdi. Bunların ne kadar size yansıdı, ne kadarı yansımadı orayı gerçekten bilmiyorum. Çünkü Orion günlüklerinin her anında hani mümkün olduğunca şey bir şekilde, temiz bir şekilde, şeffaf bir şekilde size vermeye çalıştım. Ama tabii ki göremediğiniz pek çok an oldu. Şimdi de böyle bir his hep biliyordu. Bugün gelecek, evet o kitap olacak, o hissi hep biliyordum. Ve e, Orion'u Temmuz ayında bitirmiştim ben. Temmuz'un yedisi gibi ve Temmuz'un yedisinde biter bitmez de hemen İstanbul'a gittim zaten. Yine Instagram'dan takip edenler benim İstanbul'a gittiğimi de gördüler. Orada yayın evleriyle görüştüm. Tabii bunu sizlere çok daha sonra söyledim. Yayın evleriyle görüşmek için gittiğim ama tahmin edenleriniz de olmuştu. Siz gerçekten biraz cingözsünüz galiba. Yayın evlerine karar vermek gerçekten çok zor bir süreçti. Hatta İstanbul'a gittiğimizde birkaç tane yayın eviyle görüştüm ve oradan geldikten sonra oturup balkonda böyle bir değerlendirme yaptık. Annem, Vildan teyze, Derya abla ve ben. Açıkçası üzerine gerçekten çok düşündüm. Çünkü Orion benim ilk eserim. Aynı zamanda acemiliklerimin ister istemez bulunabileceği bir eser ve onun için her şeyin çok güzel olmasını istiyorum. Çünkü hali hazırda ilk kez yaptığım bir iş olduğu için hata payı yüksek. Ama bu hata payını en aza indirmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şeyle önünüze gelmek istiyorum. Yani e, kapağına bakan insanın bir daha bakmasını istiyorum. Arka kapağı okuyanın bir daha okumasını istiyorum. Yani hani onun olabilecek en güzel şekilde, en Orion şekilde çıkmasını istiyorum. O yüzden yayın evine karar vermek de benim için çok zordu ve çok ince eleyip sık aslında dokudum gerçekten. Çok düşündüm üzerine. Hatta yayın evine karar vermeden önce birkaç bir şey de yaşandı. Onları da buraya sizlere koyuyorum. Gerçekten çünkü kitap bastırmak biraz kolay değilmiş. <laughs>
Sabahtan beri Orion'u okuyorum. Yemin ederim beynim şu anda sıvılaşıp buralarından akmak üzere. Çünkü ben zaten Orion'u seksen kere okudum. Hani yazdıktan sonra, bölüm bitirdikten sonra seksen kere okudum kitaptan. Yani hep okudum. <laughs> Bayağı üç yüz elli dört yüz sayfalık bir kitabı bitirmiş oldum bugün yani. Şöyle Orion'la ilgili birkaç bir şey vardı. Yarın biriyle buluşacağım. O yüzden Orion'u tekrardan okuyup bazı notlar almam gerekiyordu. Bir şeyleri kararlaştırmam gerekiyordu. Ee, o yüzden bugün aslında tekrardan Orion'u okudum. Ve yarından sonraki günde yayın eviyle görüşeceğiz. Ben biliyorsunuz ki birkaç tane yayın eviyle görüşmüştüm. Ve onlardan bir tanesi diğerlerine nazaran daha çok içime sindi. Ve o yayın eviyle tekrar görüşeceğim şimdi. Burada da hatta sözleşmesi var. Burada da başka <laughs> diğer bir sürü sözleşme var buralarda. Ama gerçekten bugün biraz daha Orion'u okursam artık kusacağım. Kendi yazdıklarımı bir süre okumamak <laughs> istiyorum. Çok okudum çünkü. Bir de ezberlemişim, artık sıkılıyorum okurken ne olacağını o kadar biliyorum ki cümlesi cümlesine.
Sanırım artık yayın evini duymak istiyorsunuz ya da biri çoktan yorumları yazmış da olabilir ama heyecanlı kaçırmasın diye silebilirim o yorumları ya da silmeyebilirim, bilmiyorum. Dengesizim ben biraz, onu sonra karar vereceğim. Tüm bu görüşmelerin sonucunda e, içime gerçekten sinen Ve çok güzel bir şekilde yol alabileceğimizi düşündüğüm yayın eviyle anlaştım ve bunun için de gerçekten çok mutluyum. Bu yayın evi Martı Yayınları. Bu videoyu muhtemelen ben her zaman yaptığım gibi ikide falan yayınlıyor olacağım. Pazar günü saat ikide bu videoyu yayınlanmış bir şekilde görüyor olacaksınız. Ee, aynı akşam altı yedi gibi de yayın evi beni e, gönderilerine paylaşacaklar, sayfalarında paylaşacaklar ve orada sizin desteğinizi görmek de beni gerçekten çok mutlu ederdi. O yüzden akşam da sizi o postun altına bekliyorum. Bu noktada elbette bir teşekkür konuşmam olacak kitabın sonunda. Ve artık o teşekkür konuşmasını okuyacağınız da kesinleşti. Yine de her şeyden önce ben buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu yaşımda böyle bir şeye kalkışmak açıkçası çok gerçekten bazen çok korkutucuydu ve bazen çok yorucuydu. Tabii ki bunun sonucu henüz ne olur bilmiyorum. İyi bir şey ortaya koyabildim mi bilmiyorum. Ama şundan eminim ki kendim için en iyisini ortaya koyduğumdan adım kadar eminim. Çünkü Orion'u yazmak bana çok iyi geldi. En başında da kendi ihtiyaçlarım için yazdım. Kendi evrenimi keşfedebilmek için yazdım ve bunu okuyup bir parça bulmanız kendinizden tabii ki bu işin artısı olacak ve beni mutlu edecek. Ama yorumlarınız ve destekleriniz için şimdiden sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü bu yolculuk esnasında ne zaman başarısız olacağımı düşünsem ya da bir şeylere emin olamasam beni tutup kaldırmasını bildiniz ve fark etmeden o kadar çok hayatıma dokundunuz ki. Yani çoğu zaman sizden benimle ilgili iyi yorumlar duyuyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. İşte ders çalışmaya başladım, kitap okumaya başladım, senin sayende şöyle oldu, böyle oldu ama siz de benim hayatıma gerçekten çok dokunuyorsunuz. Hatta belki benim size, belki değil bence öyle, benim sizin hayatınıza dokunduğumdan çok daha fazla benim hayatıma dokunuyorsunuz ve yorumlarınızla beni bu zamana kadar o kadar mutlu ettiniz ki bu hakkını ödeyemeyeceğim bir şey. E, dolayısıyla kitabımı bu zamana kadar desteklediğiniz için de ve e, bugün benim e, hayallerimden, küçüklük hayallerimden birini gerçekleştirmeme yardımcı olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Umarım kitabı okuduktan sonra da sizin eleştirilerinizle buluşabilirim. Bu anı gerçekten çok iple çekiyorum. Bugünkü videoda bu kadardı. Bu küçük bir duyuru videosu olsun. Bunu saymayalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Okur kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Orion çıkınca bize vlog çeker. Almina Taner, Almina Taner. Gülün minik yıldızlarım.